Ekonomide tabii hesaplar önemli. Böyle kriz zamanlarında daha da önemli. Ekonomide hesaplar şaştı.
Rezervleri cayır cayır yakacaksın. Kura tutamayınca panikleyeceksin. Millete döviz almayın diye bu tweet'i atacaksın. Bu olsa olsa aczin ve akılsızlığın trajikomedisidir.
Uluslararası finansal piyasalarda bu gerginliğin neden olduğu oynaklıklara karşı vatandaşlarımızın Türk lirası varlıklara olan güveninin devam etmesinin önemli olduğu değerlendirilmektedir.
Niye şimdi Hazine Maliye Bakanlığı bu açıklama yapma ihtiyacı hissetti? Bizim tahminimiz 4-5 milyar dolarlık bir satış daha yapıldı.
Dün mü?
Korumak için tabii.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgali diplomaside olduğu kadar ekonomide de fırtınalar estirdi. Piyasalar yukarı yönlü hareketlendi. Sıcağı sıcağına Maliye Bakanlığı'ndan gelen Türk lirası vurgulu uyarıya muhalefet sert çıktı.
Son bir haftada kamu bankaları üzerinden 3,5 milyar dolar rezerv satıldığını uzmanlar söylüyor. Buna rağmen dolar kuru 14 lira civarında geziniyor. 2 ayda kur neredeyse 2 lira arttı.
Savaşın içerisinde değiliz. Dünyada iki ülkenin para birimi değer kaybediyor. Birisi Rusya, diğeri Ukrayna değil, Türkiye maalesef. Afrika'da iki kabile çatışsa onun çatışmasından biz etkileniyoruz. Bizim ekonomimiz bozuluyor.
Hazine Bakanlığı Türk lirasına güvenin derken muhalefet kuru sabitlemek için döviz satışı yapıldığını iddia etti. Hesaplar tutmadı diye ses yükseltti. Özellikle de kur korumalı mevduat sistemine çattı. Çünkü sistemin devreye girdiği 22 Aralık'ta dolar kuru 12,34'tü. Bugünse 14 lira sınırına dayandı.
Cumhurbaşkanı her hafta rakam açıklıyor. İyi bir şeymiş gibi. Şu kadar milyar lira çıktı diye hesaplıyor. Ya o hesap yükseldikçe sen daha çok faiz ödediğin yetmiyor gibi bir de o hesapları tutacaksın. Kur farkı ödeyeceksin ya. Daha doğmamış çocukları borçlandırıyorsunuz.
Bu savaşın çıkacağını bile bile neyinize güvenip de bu kur korumalı mevduatı getirdiniz? Bu ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı ile Dışişleri Bakanı küs mü?
İsmail Küçükkaya ile Fox Çalar Saat'te konuşan Ahmet Davutoğlu, Rusya'nın işgali sonrası döviz kurunun artmasının maliyetini ve kur korumalı mevduat sistemine yansımasını hesapladı.
15 liraya çıkarsa dolar 450 milyar Türk lirası aktarıldığı için kur korumalı mevduata bu 30 milyar dolar yapar takriben. Ek maliyet 15 liraya çıktığında doların 40 milyar Türk lirası. Ya bu kadar öngörüsüzlük olur mu?
Bu Türkiye'yi batırma modelidir. Ukrayna-Rusya krizi zaten ölü doğan saray tipi ekonomi modelinin tabutuna son çiviyi çakmıştır.
Türkiye'nin hem Rusya ile hem Ukrayna ile olan dış ticaretine de dikkat çekti muhalefet.
Buğdayımızın %90'ı Ukrayna ve Rusya'dan geliyor. O kadar öngörüsüz bir hükümet, bir yönetim var ki hayret ediyorum ve ürperiyorum açıkçası geleceği düşündüğümde.
Putin tedbir alırken, Biden tedbir alırken bizdeki saray hükümeti yan gelip yatmış. Nebati Bakan gözleri ışıl ışıl.